Çekilin, Ertan'ı göreceğim.
Bekleyin. İsmet Bey geldi, Ertan Bey'le görüşmek istiyor.
Ertan Bey, İsmet Bey geldi efendim. Sizinle görüşmek istiyor.
Oo. Bugün hiç yüzünü göresim yok, öyle söylersin.
Peki efendim.
Hayda. Topçuoğlu'nun ne işi var lan orada şimdi?
Vallahi bilmiyorum da işler bayağı karışıyor Serhat.
Ertan Bey meşgul. Görüşmeyecek.
Duydunuz. Ertan Bey meşgul, görüşmek istemiyor.
Ertan'ın keyfini bekleyecek değilim. Çekil.
Baba gel.
Ertan! Saklanma içeride karı gibi. Çık dışarıya.
Ne haber ihtiyar? Yeni adamlarımı nasıl buldun? Hepsi eğitilmiş özel komando. Bir arkadaşım hediye etti de. Şansa bak ki ilk işlerinde seninle karşılaşma şerefine nail oldular.
Torunum nerede?
Bana mı söylüyorsun? Sende olması gerekmiyor mu?
Torunum nerede dedim Ertan. Çocuğu bana geri ver.
Bir dakika. Sen oğlumun kaybolduğunu mu söylüyorsun yoksa?
Merve de Umut da ortada yok.
Anlaşıldı işte, kızın çocuğumu alıp kaçmış.
Merve böyle bir şey yapmaz. Hayatta böyle bir şey yapmaz. Eğer benim arkamdan bir iş çeviriyorsan...
Ben senin arkandan ne iş çevireceğim Topçuoğlu? Kızın çocuğumu alıp kaçmış işte. Burada birbirimizi yiyeceğimize bir an önce Umut'u arasak iyi olur.